Sevgili arkadaşlar, Fizik Çözer Metin Çözer'e hoş geldiniz. Katı basıncı ile ilgili soru çözmeye başlayalım. Özdeş ve düzgün türdeş tuğlalar 1, 2 ve 3 konumlarında ki gibi dengede olup bu konumlarda yere uyguladıkları basınçlar sırasıyla P1, P2 ve P3'tür. Buna göre P1, P2 ve P3 arasındaki ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar, katı basıncı genel olarak neydi? P eşittir G bölü S olarak veriliyordu. Burada bunlar özdeş olduğuna göre sevgili arkadaşlar her birinin ağırlığı nedir? G'dir. Her birinin ağırlığı G olduğuna göre toplam ağırlık her durumda 3G'dir. O halde P1 eşittir G bölü şuraya S diyelim sevgili arkadaşlar. Bu ne olur? 2S olur. O halde burada ise 3G bölü S. Burada ise sevgili arkadaşlar görüldüğü gibi şu kesit alanı, yani bu kesit alanı 2S'ten daha büyüktür. O halde sevgili arkadaşlar ağırlıklar aynı, kesit alanı küçük ise basınç büyüktür. Kesit alanının en küçük olduğu yer neresidir sevgili arkadaşlar? Birincidir. O halde P1 büyüktür. Kesit alanının en büyük olduğu kısım ise P3. Yani P3 de en küçük olacaktır. O halde P1 en büyük. Sevgili arkadaşlar P3 en küçük olacak. Yani Bursa şıkkı doğru cevap. Sevgili arkadaşlar burada şuna dikkat edelim. Eğer basınç kuvvetini sormuş olsaydı F1 eşittir F2 eşittir F3, o da eşittir 3G olurdu. Katılarda basınç kuvveti neye eşitti sevgili arkadaşlar? Katının ağırlığına veya birden fazla katı üste konulmuşsa toplam ağırlık. Fakat basınç ağırlık bölü yüzey alanı, yani ağırlıkla doğru orantılı, yüzey alanı ile ters orantılıdır. Şekildeki içleri dolu K, L ve M cisimlerin taralı kısımları kesilip atılıyor. Evet. Şekildeki cisimlerin sevgili arkadaşlar taralı kısımları kesilip atılıyor. Buna göre hangilerinin yatay zemine uyguladıkları basınç ilk duruma göre azalır? Sevgili arkadaşlar L ve M'ye baktığımızda kesit alanı aynı kalmak şartıyla Ağırlık azaldığı için şu kesilip atılan ağırlıklar arkadaşlar toplam ağırlığı azalttığı için basınç azalacaktır. Yani L ve M kesinlikle olmalıdır. K'ya bakalım. Sevgili arkadaşlar düzgün prizmalarda basınç P eşittir sıvı basıncı gibi H, D, G idi. Yani kesit alanına bağlı değil. Bunu şöyle söyleyelim. Burada sevgili arkadaşlar kesit alanı 2S iken her bir kesit alanına düşen ağırlık G olsun. İlk durumda basıncımız ne olacaktır arkadaşlar? 2G bölü 2S. Bu kısmı kesip attığımızda basıncımız ne olacaktır? G bölü S. Yani arkadaşlar her iki durumda da aynı olacaktır. PK eşittir PK üssü 2G bölü 2S. Bakın ikiler sadeleşti. Veya G bölü S diyebiliriz. O halde sevgili arkadaşlar katı cisim düzgün prizma ise basınç kesit alanına bağlı değildir. Basıncı S de olsa aynı yükseklikte aynı maddeden yapılmış. 2S de olsa sevgili arkadaşlar 3S de olsa ne yapmıyor? Basıncı değişmiyor. Bunun ağırlığı G ise bunun ağırlığı 2G, bunun ağırlığı 3G. Oranlarına baktığımızda ise hepsi G bölü S'e eşit oluyor. Kısaca sevgili arkadaşlar katı cisim düzgün prizma ise H, D, G gibi düşünebiliriz. Kesit alanına bağlı değil. Cevabımız Diyarbakır. X ve Y cisimlerinin şekil 1'de yatay zemine uyguladıkları basınçlar eşittir ve P'dir. Cisimler şekil 2'deki gibi yerleştirildiklerinde yatay zemine uyguladıkları basınçlar ne olur? Sevgili arkadaşlar bunların kesit alanı aynı. Basınçları da aynı. O halde ağırlıkları aynı diyebiliriz. Olmayabilirdi. Bundan dolayı arkadaşlar bakınız F eşittir burada basınç kuvveti G'ye eşit. O da arkadaşlar P çarpı S'tir. Çünkü P eşittir G bölü S'ten bunu ne yapıyoruz? Çekiyoruz. O halde bunun ağırlığı nedir arkadaşlar? 3 PS. Y'nin ağırlığı nedir arkadaşlar? 3 PS. Toplam ağırlığımız nedir arkadaşlar? 6 PS. Peki basıncı nasıl buluyorduk? Toplam ağırlık 6 PS bölü yüzey alanı 3S. O halde arkadaşlar sadeleştirmelerimizi yaptık. 2P oldu.
Kütleler sırasıyla olan içleri dolu KLT cisimlerinin yatay zemine uyguladıkları basınçlar eşit. Bunların kütleleri arasındaki ilişki. Basınç neydi arkadaşlar? Ağırlık bölü kesit alanı. O halde buradan ağırlığı çekelim. G eşittir P çarpı S. K'nın ağırlığına bakalım arkadaşlar. P çarpı S. L'nin ağırlığına bakıyoruz. P çarpı kesit alanı görüldüğü gibi her ikisinin de S. T'ye bakıyoruz sevgili arkadaşlar. GT eşittir P çarpı 2S. O halde görüldüğü gibi T'nin ağırlığı büyüktür. K ve L'nin ağırlıkları eşittir. Cevabımız Edirne. Şekil 1'deki X cisminin yatay zemine uyguladığı basınç 3P. Yazalım sevgili arkadaşlar. 3P. Şekil 2'deki X ve Y cisimlerinin yatay zemine uyguladığı basınç 2P. Yazalım sevgili arkadaşlar 2P. X cisminin ağırlığı GX, Y cisminin ağırlığı GY olduğuna göre GX bölü GY nedir diye sorulmuş. Sevgili arkadaşlar biraz önce de söylediğimiz gibi G eşittir P çarpı S'i kullanalım. X'in ağırlığı 3P çarpı S, 3PS. X ile Y'nin ağırlığının toplamı sevgili arkadaşlar 2P çarpı 3S. Gx artı Gy eşittir 2P çarpı 3S. O da eşittir 6 PC. O halde arkadaşlar X'in ağırlığı yerine 3 PC yazıp sola atarsak 6'dan 3 çıktığında 3 PC kaldı. O halde arkadaşlar bunların ağırlıkları eşit olduğu için oranı 1 olacaktır. Düşey kesiti şekildeki gibi olan hacimleri eşit X ve Y içi dolu katı cisimlerin yatay zemine yaptığı basınçlar eşit. O halde arkadaşlar burada basınçlara P yazacak olursak bunun ağırlığı P'si, bunun ağırlığı 3 P'si. O halde Gx eşittir P'si, G'ye eşittir 3 P'si dedik. Y cisminin kütlesi X cisminin kütlesinden büyüktür. Bakıyoruz. 3 katı. Büyük. X ve Y maddelerinin öz kütleleri yani yoğunlukları eşittir. Mümkün değil. Çünkü sevgili arkadaşlar hacimleri eşit. Kütlesi M'e 3M olduğu için yoğunluğu D'ye 3D olacaktır. Cisimlerin yatay zemine uyguladıkları basınç kuvvetleri eşittir. Mümkün değil. Çünkü sevgili arkadaşlar basınç kuvveti neye eşitti? Ağırlığa eşitti. G'ye 3G olduğu için sevgili arkadaşlar basınç kuvvetleri görüldüğü gibi şuradan da görebilirsiniz. Buradaki basınç kuvveti PS, basınç kuvveti 3PS. Zaten sevgili arkadaşlar basınç kuvveti aynı zamanda ağırlıktır. Yani X'in ağırlığı P'si demek, X'in zemine uyguladığı basınç kuvveti P'si demek. Y'nin ağırlığı 3P'si demek, Y'nin zemine uyguladığı basınç kuvveti 3P'si demektir. Cevabımız Adıyaman. Aynı maddeden yapılmış içleri dolu X, Y ve Z cisimlerinin yatay zemine uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar, eğer katı cisim dedik ki düzgün prizma ise buradaki arkadaşlar Y ve Z cisimleri için PY eşittir HDG. Aynı zamanda PZ eşittir HDG. Görüldüğü gibi arkadaşlar bunu düzgün prizmaya çevirecek olursak şu kısımlarda ne var? Bir boşluk var. Yani eksiklik var. O halde X'in basıncı düzgün prizmaya göre ne olmalıdır arkadaşlar? Daha küçük olmalıdır. Yani X'i elde etmek için görüldüğü gibi arkadaşlar Y'nin şu bölgelerini kesmiş olmamız gerek. Yani şu ağırlıkların çıkmış olması gerek. O halde sevgili arkadaşlar, o halde X'in ağırlığı HDG'den daha küçüktür. O halde Y ile Z eşit, X bunlardan küçük olmalıdır. Cevabımız Ceyhan. Sevgili arkadaşlar, eğer şöyle bir cisim olsa bunun ağır basıncı HDG'den daha büyüktür. Eğer aynı boyda bir düzgün prizma ise basıncımız HDG'dir. Çünkü arkadaşlar bakınız şuralarda fazlalıklar var. Şu kısımlar bizim fazlalığımız. Düzgün prizmaya göre bunlar nedir? Fazla kısımlardır.
Eğer sevgili arkadaşlar şu cismi düşünün. Şu cisimden şöyle bir şey kestik veya böyle kestik, fark etmez. Yani bir eksiklik varsa sevgili arkadaşlar görüldüğü gibi şunda bir fazlalık var. Bunun tersini çizelim. Bunun tersini çizelim. Evet. Şu şekilde olabilir. İşte sevgili arkadaşlar şuradan bir parça kesildiği zaman basıncı ne yapacaktır? Azalacaktır. O halde bunun basıncı da HDG'den küçük olacaktır. Bunlara dikkat edelim. Öz kütleleri sırasıyla olan içleri dolu cisimlerin yere uyguladıkları basınçlar eşit. Öz kütleler arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? İşte sevgili arkadaşlar bir önceki soruda anlattığım mevzu üzerinde bir soru geldi. Buna dikkat edelim. Sevgili arkadaşlar eğer bunların öz kütleleri aynı olsaydı X'in basıncının en büyük olması gerekirdi. Çünkü burada fazlalık var. O halde X'in öz kütlesi en küçük olmalıdır. O halde eliyorum, eliyorum, eliyorum ve Ceyhan doğru cevabını buluyorum. Ama yine diğerlerini de bir inceleyelim. Sevgili arkadaşlar eğer öz kütleler aynı olsaydı Y'nin basıncı en küçük olurdu. Eşit olabilmesi için Y'nin öz kütlesini arttırmamız gerek. O halde Y'nin öz kütlesi en büyük olacaktır. Ne sorulursa sorulsun arkadaşlar. İsterse öz kütleler verilsin, basınç sorulsun. İsterse basınçlar eşit verilip öz kütleler sorulsun. Her halükarda bu düzgün prizma olan Z ortada olacaktır. Buna da test tekniğinde dikkatinizi çekiyorum. Evet sevgili arkadaşlar. Öz kütleleri sırasıyla içleri dolu KL cisimlerin basınçları eşit dK bölü dL. Sevgili arkadaşlar burada bunlar düzgün prizma olduğu için bunların kesit alanını ya da hacmini bulmamıza gerek yoktur sevgili arkadaşlar. Düzgün prizmalarda basınç H, D, G ile verilmektedir. Yani sevgili arkadaşlar biraz pratik düşünsek çok daha iyi olacaktır. Bu basınçları birbirine eşitleyecek olursam P eşittir 2H çarpı DK çarpı G eşittir. L için yazalım. 3H çarpı DL çarpı G. Görüldüğü gibi sevgili arkadaşlar Ne yapmaktadır? G'ler sadeleştirmektedir. H'lar sadeleşmektedir. 2DK eşittir 3DL olmaktadır. Buradan sevgili arkadaşlar DK bölü DL'yi çekiyoruz. 3 bölü 2 yani Ceyhan bulduk. X, Y cisimleri değişik konumlarda üst üste yerleştirilmiştir. Sevgili arkadaşlar, basıncı bulurken neye dikkat ediyoruz? Neticede cismin yere temas eden yüzey alanına. Görüldüğü gibi şu iki şekilde de yüzeye temas eden temas yüzeyleri birbirine eşit olduğu için sevgili arkadaşlar P1 P2'ye eşittir. Burada ise temas yüzeyinin daha küçük olduğu görülmektedir. Neticede görülüyor arkadaşlar. Şu yüzey alanı bundan daha büyük. Veya bu yüzey alanı bundan daha büyük. O halde sevgili arkadaşlar en küçük yüzey alanı 3'te olduğu için P3 en büyük, P1 ile P2 eşit olacaktır. Yani Diyarbakır doğru cevabımız. Özdeş eşit ağırlıklı kare levhalardan oluşan KLM cisimleri yatay zemin üzerinde şekildeki gibi durmaktadır. K cisminin yere uyguladığı basınç kuvveti FK eşittir F. Sevgili arkadaşlar, basınç kuvveti neye eşitti? Katı cismin ağırlığına. Burada da 4 tane özdeş, burada da 4 tane özdeş cisim var. O halde sevgili arkadaşlar, her halükarda bu cisimlerin yere uyguladığı basınç kuvvetleri eşit olacaktır. Eğer basınçlar sorulsaydı sevgili arkadaşlar, kesit alanı en küçük olan 4G bölü S, PL en büyük olurdu. Sonra kesit alanı 2S, 4G bölü 2S, PK büyük olurdu. Ve en küçük de 4G bölü 3S, yani kesit alanı en küçük olanın basıncı en büyük, kesit alanı en büyük olan ise basıncı en küçük olurdu. Sevgili arkadaşlar, bize basınç kuvvetini sorduğu için hepsi eşit. Basınçlar sorulsaydı ilişkimiz. Evet sevgili arkadaşlar, bakıyoruz. P1, P2, P3 basınçlar arasındaki ilişkiler nedir? Bu tuğlalar özdeş olduğuna göre sevgili arkadaşlar ağırlıklar eşit. 2G bölü yüzey alanı, 2G bölü yüzey alanı, 2G bölü yüzey alanı. 2 ve 3'te yüzey alanı eşit olduğu için basınçlar eşit. 1'de yüzey alanı daha büyük olduğu için şuradan görüyoruz arkadaşlar bu yüzey alanı bundan daha büyük. O halde sevgili arkadaşlar P1 küçük, P2 eşit P3.
P2 eşit P3, P3 eşit P2, onlar da büyüktür P1 olacaktır. Sevgili arkadaşlar, katı basıncı ile ilgili sorularımız burada. Bu dersimiz bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.